Tek kaldık ve öldüm.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ablamla apartman videosu çekeceğiz. Arkadaşlar biz ilk önceden oyuna girdiğimiz için bir el daha video çekeceğiz.
Atlasana oğlum reklamı.
Canım sıkılıyor ekran kaydedici açılacak.
Evet.
Niye herkes biliyor onu anlamadım.
<coughs>
Allah başım ağrıyor.
Kesin zombilerden kaçma bak.
Aa, ne zombisi?
Hep kenarda dur dur dur, kenar kenar oğlum. Yavrum. Mert öl.
Sarılı senin korkmuyorum.
Mert canını yiyeyim öl.
Dalma bana. Geliyorum abla, bekle sen.
Ve Mert öldürdüm. Mert.
<laughs>
Yes ve arkadaşlar ben kazandım. En öndeki benim. Çok mutluyum.
Arkadaşlar ya biz ilk önce oyun bitti daha.
Hayır bitmedi. Daha şey var, zombiler var.
Bir el daha giriyor.
Tamam. Bir tane daha oynayacağız. Çünkü daha demin ekran kaydı ikide bir durakladığı için çekemedik. Çünkü bak. Ya neden bu geldi ki?
Hayır sen.
Arkadaşlar ben bunda hiç ama hiç iyi değil. Hep bana ateş ediyorsunuz ya. Ya çok fazla kişiyiz. Ya Mert.
<laughs> Şunu alayım hemen hemen.
Evet arkadaşlar bunu ben aldım.
Sen kime verdin arkadaşını?
Ya arkadaşlar hiç ateş edemiyorum ya. Gidip seçtiği oyuna bak.
Bir de arkadaşlar sizi vurdukları zaman bomba gidiyor. Kime ateş ediyorsunuz?
Benimki hareket etmiyor benim karakterim. Ya o canı doğaldı ve beni öldürdü ya. Mert sen orada intihar eder misin?
Elo.
Mert intihar et, oyunu öne götürelim. Oğlum sen intihar etmeye kalmıyorsun ki.
Oyun çok zorlu gidiyor. Anam bomba patlayacak. Ah, ses oraya gitti. Aşağı eğilin millet.
Arkadaşlar ben öldüm. Bakın boş yere hareket ediyorum.
Şu mavi kime ateş ediyor? Ne olacak?
Mavi değil o gri. Yanlış görmüyorsam.
Ben de bilmiyorum ki. Açık maviye benziyor da. Ben şu maviyi alacağım ya.
Ben
Ya arkadaş. O beyaz mıdır, mavi midir? Benim önüme nasıl geçti?
aha. Zombili oyuna geldik.
Zombi mi? Derken?
Hani bizi kovalıyor. Hani hayalet oyunu gibi. Evet arkadaşlar.
Onu kim seçti ki?
Ben seçtim. Sen seçtin tabii ki de. Yo bundaymışız.
Ya!
Ben kazandım arkadaşlar. Olduğum yerde döndüm.
Onlar birbirine tavayı vurmuş gibi don diye.
Ben kazandım. Bu oyunlarda muhteşemim.
Ama hani videoda hıyar çıkıyor diye tabletin içine.
<laughs> Yes be, ben kazandım arkadaşlar.
Ya oyun bitti ya.
Evet, bir tane daha oynayacağız.
Modlarla oynayalım mı? Arkadaşlar modlarla çekin.
Ben bir bardak su içip geliyorum. Sen orada şeyleri göster.
Modları mı? Arkadaşlar ablam modları gösterdi de göstereceğim. Şuna basıyorsunuz, bu kış modu. Bu yaz modu. Arkadaşlar şöyle bir basayım. Arkadaşlar kış modu ne ya? Buralarda görevler. Para alıyorsunuz. Neredeydi? Arkadaşlar tüm kış haritasında oynarsan yani haritası derken kış modu oluyor. Arkadaşlar burası mağaza. Renginizi alabilirsiniz. Şuradan araba. Ben araba alamıyorum. Bir sürü araba vardı da. Neyse.
Geldim.
Tamam.
Ve oyun dondu ve ekran kaydı.
Bitmedi de. Arkadaşlar benim elim değdi. Git git sakarlaşıyorum ha.
Sen önceden de sokardın. <laughs> Ya benim en sevdiğimi seç. <laughs> Yes.
Hadi öcü geldi.
Ne deli gibi bağırıyorsunuz ha.
Ya Allah yer değil mi orası? Öcücük. Gelme. Gelme.
Gelmemiş diyor.
Gelme.
Ölürsün yerine kabrimi istemem.
Burana tese benziyor. Burana mı?
Arkadaşlar ben kazandım. Hep ben kazanıyorum. Muhteşemim. Bomba gibiyim. <laughs>
Ama sen öğretmen olmasın çok kızgınsın.
Beni değerlendirmeyin.
Ben herkesten önceyim.
<laughs>
Öndeyim ben.
Hayır, şu kırmızı koyu kırmızı ve unicorn şapkalı olan benim.
Hadi.
Yes.
Oy. Ben şuraya geçeyim mi?
En sevmediğim yedi yaşasın. Wee! Gel lan. No. Ya tam kaçıyordum arkadaşlar.
Hello.
Orada beni öldürdü. Mert inşallah ölürsün.
Baba.
Yaşasın be, Mert öldü. Ama arkadaşlar ben puan aldım. Sarılıyı ben öldürdüm. Aa, bu Barbie'nin ayakkabısının teki nerede?
Ne bileyim ben.
Sen şu anda şunu yap.
Ya arkadaşlar. Vallahi oyunun silesim geldi.
Ay yemin ederim ya.
Ben öldüm, bir daha alacağız. Bir daha, bir daha.
Hayır.
Bir daha, bir daha, bir daha Mert. Evet arkadaşlar, oyunu baştan alıyorum çünkü ben mızmızcılık ettim.
Arkadaşlar.
Önce ben zaten mızmız biriyim. Arkadaşlar benim karakterim gitmiyor.
Senin karakterin öldü. Ben kazandım.
Öf. Gıcıma gitti. Ben gidiyorum.
Ne?
Stüdyoyu terk ediyorum.
<laughs>
Hello. Umarım en sevdiğimdir. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Kovboy ne gelecek daha?
Ay siyah gel.
Wow. Ana buraya ateş edecekler.
Hepsi bana nişan alıyor.
Baba ben öldüm.
Ne var?
<laughs> Şu sen misin?
Hey, deli gibi gidin.
Sana bomba geliyor. Çekil oradan.
Ya geldi ya. Özürlü gibi hareket yapıyorum ben orada ya.
Oyunu yeniden başlatacağım. Ben de mızmızcıyım. Ablama çektim. <laughs> Ben şuraya geçeyim.
La çekilin benim elimden variller.
Ya ablam senin yüzünden ben öldüm.
La ben mi öldüm?
Allah çekil oradan.
Yes be arkadaşlar, ben kazandım. Mızmızcılık etsem de yine de kazandım Allah.
Sen o kayıplar gelsin ben kazanacağım onu.
Evet arkadaşlar. Oy, yemin ederim yoruldum.
Ben olduğum yerde duracağım.
La beni ne ettiriyorsun?
Hoş. Kız anam intihar etti ben.
La ben de gittim ya.
<laughs> Oyunu yeniden başlatacaktım.
Reklamdan bıktım yeter ya.
Vallahi reklamsız oyun yükleyeceğim.
Sen zaten hep silersin, yüklersin. Senin işin bu.
Ya
Yemek, içmek, oyun yüklemek.
Parti paniğe kaç günden beri sürmüyor. Benim karakterim öyle bir mızlıyor ki gözünden elmas çıkıyor. O paralar.
Neresine çıkıyor?
Gözünden.
Gözünden.
<laughs> Benim karakter gözünden.
Ya of. En bilerek bak kesin. Arkadaşlar geçen sefer burayı tek tek yapmıştım da.
Ben giderim.
Böyle ben en öndekiyim.
Siz oradan gelince ben parkuru bitirdim.
Ya beni Mert elini çek. Şuradaki elini.
Ben parkuru bitirdim. Geliyorum.
Gerçekten bitirdin mi? Ne bitirmesi oğlum, yalancı.
<laughs>
Bak kesin bu da T olacak.
Ya sarı sana gıcık oldum.
Bak kesin bu da T olacak. La oğlum ne ittiriyormuşsunuz lan? <laughs> Allah'ım. Allah'ım burası kargaşa oldu Allah'ım.
Size gıcık oldum.
Haydi bismillah.
<laughs>
Ya ben tam gidiyordum bak şuradayım. Tabii ki de kimse yapamadı.
Ama
Ne iyiniyoruz ki biz.
Aman.
<clears throat>
Abla ne yapıyorsun ya?
Boğazımı çalkalıyorum, ne yapacağım Allah'ım.
O zaman sen varilsin. Ablama vurun. Hayır. Ablama değil.
Ana vuranın.
Anasını ben diyeceğim değil mi?
Evet Mert senin gibi.
Seni.
Hayır bana ne başlatma. Ya arkadaşlar ya mızmızcılık yapıyor.
Sen öldün abi.
He bu o bip öldü he. Ölme Ebrar, dayanabilirsin Ebrar dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Mert boş yere ateş ediyor. Ben can sıkıntısına patlayacağım burada.
<laughs>
Hadi öl lan bir. Yes be yes.
Yok artık, yok artık, yok artık.
Arkadaşlar geçen sefer çekmiştik. Onu Mert kazanmıştı. Bunu ben kazanıyorum ikinci defa. Şu an çok mutluyum. Benden mutlusu yok ya.
Ablam 4 yapraklı yonca bulmuş da onu hemen inek gibi yutmuş. O da ablamın gücüne sağlıyor.
<laughs> Arkadaşlar en sevmediğim.
Ana! Baban canı.
Eğer Mert ilk ben ölürsem senin üstüne geleyim.
Dur geliyorum abla, geliyorum. Bekle geliyorum.
Yes be
<laughs>
Ben hala orada bekliyorum.
Ablamın selasında yarım verir artık.
Yo ben orada bekliyorum ki.
Yok, senin üstüne sarı kaya geldi.
Hayır ama geçmedi ki, ben görmedim ki, hayır. Elini çeker misin? Bak hep şöyle yapıyorsun elini. Ama ben öyle oynayamıyorum.
Ne yapalım?
Evet yes yes yes. En öndeki yere benim. Yaşasın. Mert'le çok fazla mücadele versem de ben kazandım tabi arkadaşlar. Evet tahmin ettim.
Yaşasın. Ben pes. <laughs>
Yemin ederim.
Ha, güzel yemeklermiş ya.
Ebrar yazıyor bakın, kocaman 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 Ebrar yazıyor.
Oraya <laughs> uyu defa yazabilirim.
<laughs> Sus be kaptaş Yağmur.
<laughs> Uyu.
Yes arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Siz
Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz ya.